Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere eskiyen tamponları ya da soluk görünen tamponları nasıl parlatabiliriz, nasıl canlı hale getirebiliriz onu izleteceğim arkadaşlar. Onu göstereceğim nasıl yaptık. Doğanın tamponlarını parlattım arkadaşlar. Neler yaptım, nasıl parlattım, ne kullandım hepsini söyleyeceğim ve alınan sonucu size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle neyle boyadık onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, <laughs> piyano bile kaplama falan yaptırmadık yani, gidip de bilmiyorum piyano bile kaplama kaç para ama biraz maliyetli bir şey. Biz de ne yapabiliriz ne yapabiliriz diye düşündük. En sonunda gittik Nalbur'a, iki tane siyah parlak boya aldık arkadaşlar. Bir tane de vernik aldık. Ee, başladık boyamaya. Nasıl bir sonuç alacağımızı gerçekten merak ediyorduk ve e, bittiğinde gerçekten çok güzel bir sonuç elde ettik. Öncelikle boyayacağınız kısmın yanındaki boyamayacağınız yerleri kesinlikle çok güzel bir şekilde kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani sadece boyayacağınız spreyi sıktığınızda boyanın gideceği yeri açık tutmanız gerekiyor. Etrafındaki her yeri çok güzel bir şekilde kapatmanız gerekiyor. Aksi takdirde yani aracınıza boya kaçırıp parça boyaya sokabilirsiniz aracınızı. Bu da yani fazla bir maliyete neden olabilir size. Tekrar tekrar iş yapmayın diye çok güzel kapatmanız gerekiyor etrafını.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Boyayı kullanırken arkadaşlar kesinlikle yakından kullanmayın ve uzun süre tek bir noktaya sıkmayın. Aksi takdirde akabilir. Akarsa yeniden yeniden iş yapar size. Akarsa eğer arkadaşlar boyanın üzerine güzel bir şekilde e, silin, orayı düzleyin. Yani hiç boyayı tekrar tekrar e, sıkmanıza gerek yok. Orayı komple silin, tekrar boyayın arkadaşlar.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Boyayı kullandıktan sonra arkadaşlar iki üç kat boya attıktan sonra en üstüne de vernik attım arkadaşlar. Vernik biliyorsunuz boyayı korumaya yarar. Biz de üzerine bolca vernik attık. Bakalım atar mı atmaz mı bilmiyoruz. Zamanla zaman ne gösterecek. Tazikli su falan sıktığımızda boyayı atarsa eğer <laughs> gideriz bir daha alırız, bir daha boyarız arkadaşlar. Bu kadar basit.
Premiumbeat dot com.
Yani piyasaya bakıyorum arkadaşlar. Şöyle çevreme bakıyorum. Çoğu arabanın tamponu eski ve gri, yani zamanla soluyor arkadaşlar. Bunları sıfırda alsanız belli bir süre sonra güneşten ya da e, olduğu malzemeden dolayı solma gerçekleştiriyor ve griye dönüyor artık tampon. E, biz de boyadık arkadaşlar. E, çok canlı bir renk oldu. Gerçekten çok canlı bir görüntü verdi bize. Yani siz de böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer eskiyen tamponunuz varsa. Gidip nalburdan iki tane parlakboya alıp boyayabilirsiniz arkadaşlar. Yani gidip de <laughs> çok e, piyano bile kaplama falan yaptırmadan çok canlı bir görüntü elde edebilirsiniz.
Com.
Premium beat dot com.
Eğer sizin de aracınızda siyah yerler varsa arkadaşlar ve bu yerler e, griye dönmüşse, biraz solmuşsa güneşten falan, siz de bizim gibi bir yöntem deneyebilirsiniz. Çok canlı bir görüntü elde edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.